6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Adıyaman'da yıkılan ve 37 kişinin yaşamını yitirdiği Cüleylioğlu Apartmanı davasında ilk duruşma tamamlandı. Adıyaman 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ve ikisi tutuklu toplam 6 sanığın yargılandığı dava saat 13.30'da başladı ve yaklaşık 4 saat süren oturumun ardından verilen ara kararla 15 Mayıs'a ertelendi. Duruşmada sanıklar Yavuz Karakuş ve Bilal Karakuş'un tutukluluk hallerinin devamına karar verilirken, şantiye şefi ve proje sorumlusu gibi görevlilerden oluşan diğer sanıkların tutuksuz yargılanması sürdü. Savcılık tarafından daha önce hazırlanan bilirkişi raporunda binanın çöküşüne neden olan yapısal eksiklikler ve düşük kaliteli malzeme kullanımı belirlenmişti. Duruşma sonrası basın açıklaması yapan müşteki avukatlarından Hatice Bozkurt, davanın önemine ve adaletin sağlanması konusundaki beklentilere dikkat çekti. Bozkurt, yargı sürecinin toplumsal vicdan ve gelecekteki yapı güvenliği açısından önem taşıdığını söyledi.
Bugün Zümrüt İnşaat'ın yaptığı Cüleylioğlu Apartmanı'nın ilk celsesi görülmüş oldu. Burada 37 kişi vefat etti bu apartmanda ve 21 müşteki var. 6 sanık var, ikisi tutuklu. Bunlardan müteahhitlerden Yavuz Karakuş ve Bilal Karakuş. Bizim takip ettiğimiz dava deprem dosyalarından bir tanesi ve Zümrüt İnşaat'ın da çöken binalarından bir tanesi, devam eden dosyalarından bir tanesi. Bugün ilk celsesi görülmüş oldu. Sanıklar ifadelerini vermiş oldular. Müştekiler vermiş oldu ifadelerini. Burada tabii ki bilirkişi raporu daha önce alınmıştı savcılık aşamasında. Ve bilirkişi raporu doğrultusunda tarafların kusurluk oranları tespit edilmiş oldu. Müteahhitlerin kusurluluğu tespit edilmiş oldu. Binalardaki kalite yetersizliği, kullanılan malzemelerin yetersizliği ve kaliteleri aslında bilirkişi raporuyla ortaya çıkmış oldu ve tespit edilmiş oldu. Burada yargıya tabii ki hala yargılama süreci devam ettiği için hani cezalar konusunda şu kadar ceza bu kadar diye belirtmemiz uygun olmaz. Adil yargılanma ilkesi çerçevesinde yargının sanıklar hakkında en ağır cezayla cezalandırmalarını talep ettik. Burada en ağır cezayı almaları aslında iki açıdan önem arz ediyor. Birincisi toplumun vicdanının rahatlatılması ve burada gördüğünüz aslında yakınlarını kaybeden ailelerin vicdanlarının bir nebze olsun rahatlaması ve adalete olan inançlarının artması için bu husus önemli. İkincisi de cezaların caydırıcılığı ilkesi gereği Aslında bir emsal teşkil etmek ve bundan sonra insanlar bina yapımında, Adıyaman'da, Türkiye'nin herhangi bir şehrinde bu cezaların caydırıcılığıyla daha dikkatli ve özenli yapım ortaya koymalarını sağlamaktır.
Depremde eşini ve 3 kızını kaybeden Sercan Darak, duruşma çıkışında yaptığı açıklamada acısını ve adalet arayışını dile getirdi.
Depremde eşimi ve kızlarımı kaybettim. Burada durmam. Onlar geri gelmeyecek. Yani ama bir daha böyle yolsuzluk ya da sorumsuz işlerin olmaması için, kızlarım Simge, Nergiz, Belkıs gibi çocukların ölmemesi için, ki çoğu çocuk sakat kaldı, hiç kimse yani seslerini duymadılar, duymuş gibi yapıldı ama yok. Bunu yaşayan bilir ya, başka hiç kimse değil. Rabbim kimseyi böyle şeylerle imtihan etmesin. Bana diyorlar senin imtihanın, tek benim imtihanım değil. Ne yazık ki o ölen çocukların ne hayalleri vardı. Bu imtihan Adıyaman'ın imtihanı. Tek yani ah çocukların susmayacaklar. Herkes konuşsun, kim suçluysa, kim nerede yanlış yapmışsa bunu dile getirmek zorundayız ki bir daha olmasın.